Kıymetli öğretim elemanları ve sevgili öğrenciler, sizleri en kalbi duygularımla selamlıyorum. iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim öğretim yılı güz dönemini sorunsuz tamamladık. Bu süreçte emeğini esirgemeyen öğretim elemanlarımız ve sürekli öğrenme hevesiyle derslere katılım gösteren sevgili öğrencilerimiz, otuz beş bin dört yüz elli beş ödev, dört bin iki yüz yirmi altı sınav, altı yüz altmış dört forum, kırk beş bin iki yüz yetmiş sekiz doküman, iki yüz yirmi üç bin yedi yüz yirmi dokuz sanal sınıf aktivitesi, dört bin altı eğitim videosu ile dönemi tamamlamış bulunuyoruz. Ayrıca eklenen iki yüz elli e-içerik ile öğretim elemanlarımız kendi içeriklerini oluşturmaya başlamış durumda ve sizlere zengin ders materyalleri sağlamaktadır. Öğrenme yönetim sistemimizde dört yüz seksen altı program, on beş bin beş yüz elli iki sınıf, on beş bin dokuz yüz doksan sekiz ders ile dönemimizi tamamladık. Sistemimize dönem başında otomatik olarak eklenen sanal sınıflarda on milyon yedi yüz kırk dört bin dört yüz seksen beş dakika süre geçirdik. Öğretim elemanlarımız çevrim içi sınavlarda kullanılmak üzere soru bankasına toplamda altmış sekiz bin beş yüz altmış dört adet soru eklemiş, bu sorulardan elli yedi bin altı yüz otuz beş tanesini kullanmış ve öğrencilerimiz bu sınavlarda dört milyon dokuz yüz otuz dört bin dört yüz altmış iki dakika bulunmuştur. Üniversitemizde öğrenim gören öğrencilerimizi yaşadıkları şehirlere göre inceleyecek olursak, en fazla öğrencimiz sırasıyla Ankara, İstanbul, Konya, Bursa, Mersin, Antalya, Adana, İzmir şehirlerinde ikamet etmektedir. yirmi bir bin beş yüz öğrencimiz Ankara'da, yirmi bin üç yüz üç öğrencimiz ise diğer şehirlerde yaşamaktadır. En fazla öğrenci sayısına sahip fakültelerimize baktığımızda listenin başında altı bin beş yüz yetmiş bir öğrenci ile Gazi Eğitim Fakültesi yer almaktadır. Gazi Eğitim Fakültesini beş bin yüz elli yedi öğrenci ile Mühendislik Fakültesi ve dört bin iki yüz yetmiş üç öğrencimizle Teknoloji Fakültesi izlemektedir.
Öğrenci türüne göre ise lisans, ön lisans programlarında otuz üç bin üç yüz kırk altı, yüksek lisans programlarında beş bin iki yüz kırk dört ve doktora programlarında üç bin iki yüz on üç öğrencimiz öğrenim görmektedir. Kıymetli öğretim elemanları ve sevgili öğrenciler, güz dönemindeki özverili faaliyetlerinizden dolayı sizleri bir kez daha tebrik eder, yeni dönemin şimdiden hayırlı ve üniversitemiz için başarılarla dolu bir dönem olmasını temenni ederim. Saygılarımla.